Şöyle yapalım mı? Bizim muhtemel on
Bakalım.
Bakalım.
birimizi e, ekip arkadaşlarımızın hazırladığı editör masamız ve muhabir arkadaşımız Emre Kaplan'dan aldığımız bilgiler üzerine e, nasıl bir e, muhtemel on bir hazırlamışız? Ekrana getirelim. Kalede Muslera ile başlamasını bekliyoruz. Sarı Kırmızıların savunma dörtlüsü Barış Alper, Boey'nin yokluğunda Nelson, Abdülkerim, Kazımcan solda, e, Kaan Ayhan, Kerem Demirbay ön libero ikilisi, sağda Tete, solda Kerem, Santfor arkasında Mertens, ileride Zaha on biri. Şimdi Galatasaray'da tabii e, sakat, cezalı, Afrika Kupası'nda olan oyuncu sayısı çok olunca e, biz de bir e, nasıl bir on birle sahada olabilir tahminleri üzerinde oldukça alternatif yaratabildiğini biliyoruz e, hocanın, Okan Hoca'nın.
Şimdi bu, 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 bu kadroyla iki üç gün önceki antrenmanda çalıştı. Bunu söyleyebilirim. Bir defa Kazımcan oradaydı, Barış bu taraftaydı. Ama bugünü maça geldiğimiz son antrenman öncesini konuşacak olursak Barış Alper burada değil, sol tarafta bekliyorum. Ee, Kaan Ayhan, sol bek Barış Alper.
Sol bek Barış Alper'i bekliyorsun.
Kaan Ayhan'ı sağ bekte bekliyorum. Kerem Demirbay, Ndombele. Tete on birde yok. Kulübede. Zaha orada, Halil ileride. Benim on birimde bugün foto maçta da manşet e, goller Halil'den diye. Yeni üçlü Zaha, Kerem, Halil Demirbay. E, yani şöyle söyleyeyim. Burada Emre arkadaşım tabii ki aldı ama hafta içinde bu kadro yaptı Çalı.
Tabii tabii.
Bu çalıştı. Ama son antrenman her zaman biliyorsun Gürcan abi belirleyicidir yani. Biz öyle bir muhabirliğin zamanını da çok iyi biliriz. Son taktik antrenmanı.
Kere- Kerem'in yanında Ndombele mi var?
Kerem Demirbay, Ndombele.
Kerem Demirbay, Ndombele, Savaş Çorlu'nun beklediği on birde.
Orası e,
Ee, sağda e, Kaan Ayhan var.
Kaan var.
riskli.
Kazımcan yedek.
Kazımcan yedek, Tete yedek. Buradakini görüntüye göre.
Halil santrafor.
Evet.
Şimdi bu kadroya kim?
Zaha açıkta.
Ben bir şey diyemem. Bir Barış Alper Yılmaz'ı çok yönlü kullanabilirdin. Sol bek, sağ bek ve forvet. Bu sefer oraya Kaan Ayhan'ı çekmek zorunda kalacaksın.
Evet.
Kaan Ayhan'ı da e, sağ beke, Okan Hoca'nın tercihi. Ama elindeki kadroyla bundan daha iyisi olmaz. Kulübeye baktığın zaman tekrar söylüyorum. Bir Tete var size orada hamle yapabilecek, getirebilecek bir oyuncu. Elindeki topu tüfeğiyle Okan Hoca'nın bu. E, sağ bekiniz devşirme gibi. Çünkü Kaan Ayhan orta saha, stoper, gerçek mevki. E, sol bekiniz Barış Alper Yılmaz orada toplasan futbol hayatında üç ya da dördüncü maçına çıkacak. E, Halil tam bir santrafor mu? Değil. Buna rağmen burada Galatasaray kazanabilse herhalde bu yayının başında senin söylediğin tüm olumsuzluklara rağmen alınabilecek en kötü futbolunu, Okan Hoca'nın zaman zaman futbolunu eleştiriyoruz. Dediğin gibi bir sıfır ya niye gol atamıyor? Bugün bir sıfır olsa şu maç herhalde sezonun en önemli kazançlarından bir tanesi olur bu kadroya göre.
Şey yapabilir. Mesela oyunun gidişine göre Kazım'ı alıp Barış'ı ön tarafa atabilir. Öyle bir hamle yapabilir.
Ee, olabilir ama ben Okan Hoca'nın yine e, oyun disiplininden, oyun sisteminden taviz vereceğini zannetmiyorum. Yine galibiyet üzerine e, Bayern Münih'le burada oynarken de galibiyeti düşündü, orada oynarken de galibiyeti düşündü.
Tabii de şey, şey, şey de var, onu da kabul etmemiz lazım. Tam Galatasaray'ın önemli eksikleri var ama Savaş da dedi. Atanda tutanı yok Konyaspor.
Evet.
Yani Galatasaray'ın beş oyuncu eksiğinden daha önemli Konyaspor'un iki oyuncusu e, orada oynamayan. Ama e, hava, dediğim gibi hava şartları, soğuk hava. Ondan sonra Konya öyle veya böyle bir sistem takımı.
Tabii.
E, direneceklerdir onun etapta. Öbür türlü Torreira, Icardi. Yani birisi, yani Torreira hakikaten çok e, si, si, tabii canım, yani sistemin kilit oyuncusu.
Etkili bir oyuncu. Gol asisti olmayabilir ama oyun içinde sürekli
Dikkat edin, e, rakip topu kaptığı anda oraya gelip basıp araya giren, topu alan, e, yeniden Galatasaray tarafında e, hücuma dönüşmesini sağlayan en önemli oyunculardan biri. Tempolu bir oyuncu da. Kendinde sakınmıyor. E, o noktaya baktığınız çok akıllı. Doğru pozisyon al- alıyor. Ama o da sevgilisinden mi ayrılmış? Orada da problemler
Biraz da
özel
var.
magazin, evet,
biraz biraz magazin, özel
<laughs>
e, <laughs> kız
hayat özel hayat her zaman
Ha.
arkadaşıyla birlikte galiba bir ayrılık sürecindeler.
özel hayata girmiyorum ama e, önemliydi yani performansı, e, arkadaşlıkları çok iyi gidiyordu. Ya mutlaka etkileyecektir yani o aşk acısı mı diyeyim artık o şeyden sen
Abi gençlikte gençlikte olur böyle şey.
profesyonel oyuncular,
<laughs> Yaş, yaş,
Tabii.
profesyonel kişiler onu her zaman e, hepimizin zaman zaman sıkıntıları olabiliyor ama buradan içeri girdiği zaman şuraya geçtiğimiz zaman her şeyi bir kenara bırakıyor.
yaşanması gerekiyorsa yaşanır.
O da sahaya çıktığı zaman bırakacaktır. Fenerbahçe'nin savunma dörtlüsüne nasıl hani ilk kez bir arada oynuyorlar demiştim orada. Bir daha belki bugünden sonra olmayabilir bu milli takım tabii süreci önemli. Şimdi Kazımcan şey bizim kadroya ben Kaan Ayhan, Barış Alper Yılmaz. Bir daha aynı anda birini sağ bek, birini sol bek ne zaman görürüz? Göremeyiz. Sacha Boey Sivas'ta dönüyor. Sağda yerini alacak. Nelson Abdülkerim de değişebilir. Orada Nelson Sanchez gelirse. Yani şu dörtlüyü bir daha uzun süre göremeyiz yani. Dönecekler olduktan sonra.
Yani tabii biraz e, sakatlıklar, cezalar, üst üste yaşanan durumlar söz konusu ama aynı zamanda e, biraz da transfer dönemiyle birlikte e, Galatasaray'ın ikinci yarısını ve bugünkü karşılaşmayı konuşalım. on bir Ocak'ta resmi olarak başlayacak ama yaz transfer döneminde kadroya katılan isimlerden ve e, transfer planlamasından e, biraz muzdarip bir Galatasaray taraftarı var. Geçen sezona nazaran bir kıyas yaptığımızda Savaş Çorlu.
Yüzde yüz katılıyorum. Ben sezon başı transferlerinin planlamasında bir takım eksikler olduğunu ifade etmiştim. Şu sol bek konusunu bundan önce de, geçen sene de, bugün de şu anda bakıyorum stoper transferi konuşuluyor. Orta saha oyuncusu konuşuluyor. Galatasaray'ın olmazsa olmazı sol bek olmalı. Okan Hoca'nın şu anda herhalde bir transfer yap deseler ilk bir numaraya sol beki koyar. Barış'ta ne kadar gidebilirsiniz? Angelino eğer dışarıdaysa. Angelino şu anda ne olacağı belli değil. Herkes sözleşme feshedecek ya da ayrılacak diyor ama bu kolay bir şey değil. Alması kolay ama satması her zaman zordur. Şu anda bakıyorsun Tete, Zaha, Hakim Ziyech bunlara teklifleri olduğu iddia ediliyor.
Bakacağız, göreceğiz. Galatasaray oyuncu transfer etmek istiyor, satması lazım. Gürcan abi. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Galatasaray eğer bir oyuncu alacaksa şu andaki ekonomik durumda, içinde bulunduğu durumda, geçen burada programda almışlar sonundan, kullanmışlar. Galatasaray kongrelerinin gruplarında, taraftarlarda. Yani ben ne yapayım burada, şey mi söyleyeyim? Galatasaray'ın hiç borcu yok, bilmem ne vesaire gibi. Şimdi bu konuya maç günü girmek istemiyorum ama Galatasaray transfer mutlaka yapacak. Bunun için kaynak da arıyor. Çalışıyorlar da. Sezon başında yapılan transferler, oturanlar oldu, oturmayanlar oldu. Ben Sanchez dışındaki transferlerin dışına geneline baktığım zaman hep tartışılan transferler. Konuşulan yani beklentinin altında kaldı. Transfer bekliyorum. En az iki tane transfer bekliyorum. Ama nasıl olacak? Satış yapman lazım. Zaha mı gider? Tete mi gider? Nelson mu gider? Saço'yu bırakacaklarını zannetmiyorum. Galatasaray'ın değerli bir kadrosu var. Ama oyuncuyu satarken en önemli şey Gürcan abi şudur. Futbolcunun yıllık aldığı ücret eğer böyle ortalamanın altındaysa satarken rahat satarsınız. Ama beş milyon ve üzeri olan bir oyuncuyu ya da beş milyon bandında alan bir oyuncuyu satarken Arap Yarımadası'na. Avrupa'da bu rakamları bulmak kolay değil.
Tabii.
Kolay değil yani, bunu kabul etmek lazım. Sen şimdi Zaha'nın
Hayır, oyuncu, oyuncuya beş verdi ama maliyeti on ona.
işte bunu anlatmaya çalışıyorum.
Orada ciddi vergi var yani.
Bunu sata Galatasaray teklif var. Tamam, önümüzdeki günlerde şimdi Konyaspor maçı var. Görüşeceğiz, konuşacağız. Galatasaray yönetimi bu konuda çalışma yapıyor. Ee, bir maddi sıkıntının olduğunu söyledik. Bir kriz demedik. Galatasaray'da bir ekonomik anlamda bir sıkıntı var. Niye var? on iki milyon euro Şampiyonlar Ligi'nden gelir bekliyordu. Bunu söyledik. Yine söylüyorum, Galatasaray yöneticisi, başkanı, mali işlerine bakan herkes Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde bir üst, bir üst tura çıkarak on iki milyon euro. Bunu zamanında Fenerbahçe'si, Beşiktaş'ı herkes bu planları yaptı. Şampiyonlar Ligi'ne gidemedi. İyi futbol oynadı. Bana göre gidebilirdi. Kopenhag'dan eğer içeride üç puan alsaydı gitme şansı çok yüksekti. Ya da oradaki maçta kazansaydı yine gidebilirdi.
Ya da ya da ben